Bu içeceğimizden sonra böyle şeyler aldık. Bunları tanıtmak istiyorum. Gerçi ne olduklarını ben bilmiyorum ama böyle tatlış paketlemeleri vardı. Bunlar yeni çıkmış sanırım. Muzlu, çikolatalı ekmek gibi bir şey. Bizim ekmeğimiz gibi değil tabii ki de. Bu da içi çikolata dolgulu bir ekmek. Hepsini merak ediyorum. Ah! <laughs> İntihar etti. <laughs> Aa, bu da tiramisu. Büyük ihtimalle böyle film keyfi falan yaparken yenilebilsin, kolay olsun, pratik olsun diye buraya bir tane de çatal gibi kaşık bırakmışlar. Böyle yenilmelik tiramisu. Tadı nasıl bilmiyorum ama zaten çok büyük kalitede bir şey de beklemiyorum. Böyle şeyleri de Convenience'lardan alabilirsiniz. Yani buranın marketlerinden, her yerde bulabileceğiniz marketlerden alabilirsiniz. Ama böyle tatlı güzel paketler gibi. Bunları denemek istiyorum demiştim. Hangisinden başlayacağımı bilemiyorum ama bundan başlayayım. Bu muzluymuş. Ah, kokusu çok güzel. Açtım. Evet. Şöyle. Ses de çıkmıyor ama kokusu güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Oo, içi çok güzel <laughs> görünüyor. Evet, eminim tadı çok güzeldir. Hemen şöyle bir parça alıp tadına bakacağım. Ah, yine intihar etti. <laughs> Benim bunlarla başım belada. Hiçbir zaman tutamıyorum. Evet, bunun tadı çok güzelmiş. Şöyle içini bir daha göstereyim. Şimdi diğer paket. Heyecanlı heyecanlı. Aa, bu birazcık buruşuk görünüyor. Ama aha, kokusu güzel. Aa, bunun bence içi çok dolgulu. Şöyle göstereyim. Ama bunu böyle kocaman ısırmak istedim nedense. Aa, evet, ben demiştim içi çok dolgulu diye. Şöyle bir içi var. Bu daha güzel.
Ya bunlar hep intihar mı edecek bütün video boyunca? <laughs> Tamam. Her şey iyi olacak. Her şey çok güzel olacak. Hemen Netflix'e de geçeyim. Diğer kulaklığım intihar etmeden. Bak yine intihar edecek gibi hissediyorum. Ya ben takmayı beceremiyorum. Hemen biz de bu saçma sapan hareketlerimizi <laughs> yapalım. Aa, güzel görünüyor. Ama koku yok. Koku alamadım. Şöyle bir kaşık veriyorlar. Yani içinden. Böyle bir yapısı var. Altında kek var. Anlamadım. Bir daha. <laughs> İyi bir tiramisu değil ama kötü de değil. Tatlı kriziniz geldiğinde bu tiramisu'yu alıp yiyebilirsiniz. Bana soracak olursanız bunların arasından hangisini çok beğendim diye, benim favorim bu. Ben bu çikolatalı ekmeği beğendim. Bu da güzel gibi ama benim favorim bu. Yani şimdi videoyu kapattıktan sonra da bunu yemeye devam edeceğim. Kimseyle de paylaşmayacağım. Bye bye. <laughs> You can close. <laughs>